Patateslerimiz pişti. Sizlere kıvam. Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün fırında patates tarifim var. Patateslerimi bu kalınlıkta kestim. Daha önceden yıkadım ve isteğe bağlı baharat, pul biber, nane, çok az kimyon, yeterince tuz. Siz miktarı azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yani zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Malzemeleri güzelce karıştıralım. Tuz ve baharatı iyice karıştıralım her tarafı. Tepsimizi yağlayalım. Şimdi yağlamış olduğumuz tepsiye alalım patateslerimizi. Patatesleri tek sıra halinde düzeltelim. Dediğim gibi miktar size bağlı. Ben 3 tane patates bu şekilde bir tepsiye tam geliyor. Büyük boy kızartmalık patates. Daha önceden ısıtılmış 200 derecede fırına patateslerimiz yaklaşık 20-25 dakikada pişecektir. Patateslerimiz pişti. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi de yumuşacık. İsterseniz sade, baharatsız da yapabilirsiniz. Günün üç öğününe de çok güzel yakışıyor. Mutlaka deneyin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.